Barskan sen de konuşacaksın. Sen de konuşacaksın. Barskan, biz seni çok sevdik. Sen asker mi oldun?
Evet.
Büyüyünce de mi asker olacaksın?
Evet.
Peki bu hareketleri nereden öğrendin?
Maalesef.
Asker abilerden mi?
Hatta evet.
Nasıl askerler, nasıl görünüyorlar?
Sesi aktarlar. Annesi görüyorlar.
Peki nasıl yapıyor askerler? Bir gösterebilir misin bize?
Aktar.
Ne yapıyorlar mesela askerler?
Barskan, tüfek omza. İstikamet bayrak. İleri marş. Sol çek bas. Sol çek bas. Sol çek bas. Kıt adur. Esas duruş. Evet, şu an gördüğünüz gibi nöbetini tutuyor.
Harika bir çocuk gerçekten yetiştiriyorsunuz.
Evet. Tabii Barskan vatan millet aşkıyla büyüyor. Atatürk aşkıyla büyüyor. Ee, öyle de büyümesi lazım. Çünkü e, Türkiye Cumhuriyeti gelecekte Barskan ve Barskan gibi e, evlatlara e, emanet olacak. Biz de her anne babanın hayali gibi Barskan'ı e, iyi bir vatansever, iyi bir e, milliyetçi ruhla büyütmeye çalışıyoruz. Umarım e, sadece Barskan değil, şu anki Barskan'ın akranları da e, hiç e, şüphem yok o konuda. E, bu şekilde büyüyor. Büyüdüklerine de eminim. Türkiye Cumhuriyeti büyük e, ve e, güçlü ellerde.